Yükledik. Üzerine ala beşikleri çattık. Ala kilimlerini örttük. Böğür çanlarını develere taktık. Koyunlara, sığırlara, atlara, keçilere çanlarını taktık. Kaşpazarı yaylasına doğru gidiyoruz. Kadir Hoca efkarlandı ve Dilim Ala Donum türküsünü söylemeye başladı. Dilim ala donum, dilim ala donum, donum, donum vay. Koyun eve döndü, koyun eve döndü, döndü, döndü vay. Sütü bala döndü, sütü bala döndü, döndü, döndü vay. Dökme donum sen nerelere gittin? Of, Sarıca yaylamda seni yaylayamadım. Karıyken. Sarıca'da palazlarımı avlayamadım ha güzel. Torikeyem, toriken. Sende de bu güzellik, bende de bu gençlik var iken ha güzel, ha güzel. Alırım ahtımı da komam sen de ha güzel, ha güzel, ha güzel. Dilim ala donum, dilim ala donum, donum, donum vay. Koyun eve döndü, koyun eve döndü, döndü, döndü vay. Sütü bala döndü, sütü bala döndü, döndü.